En iyisi ben iş ilanlarını alayım, bir iş bakayım kendime. Madem bu kadar büyük hesap ödeyeceğim. Bir iş bulayım kendime ha Mecnun, ne diyorsun? Neyse ben onu zaten aşağıdaki şeyden alırım. Var benim. Kalsın bu burada. E o zaman tamam ben şey direkt akşam şey tamam.
İhaleyi bana yapıştırdı ya. Ben de ne yapayım? Şu tarafa doğru yürüyeyim bari ya. Hadi Cumali giden bizde.
Abi hesap?
Benim Allah'tan başka kimseye borcum yok. Söyle babama ödesin bir ara.
Valla Mecnun ben sana söyleyeyim yani böyle giderse babam seni yakında gerçekten...
Leyla.
Baba.
Baba mı?
Hakkı da nasıl olsun Şirin. Ama toparlamaya çalışıyorum. Ailece çok perişan halde olduğumuz için onunla da ilgilenemiyoruz fazla. Ve kendine bir kötülük yapmasından korkuyoruz. Allah muhafaza atacak diye kendini koltuktan aşağılara Allah göstermesin. Kedilerin önüne atacak kendini diye çok büyük sıkıntı çekiyoruz şimdi.
Hello, this is our first time in Istanbul and we like this beautiful city very very much. And we want to dance a little poo-poo. We coming. You said no.
3 gündür kıza dışarı pilavı yediriyorum. Midem neticeme şişti ya. 3 günde, günde 3 kereden 8 öğün pilav yediriyorum ben bu kıza ya.
Matematik hocanın integralini alayım ben. Bu çocuk hiç matematikten anlamıyor ya.
Gidin siz, gidin bakalım. Ben burada çiçekleri sularım. Gözyaşlarımla. Ben ne yapıyorum ya?
Ne demişler? Son gülen çok güler. Son gülen hep güler. Son güller çok güler. Ne saçmalıyorum kendi kendime. Gelin ata atlamış, dimağları patlamış. Gerçekten mi? Kafayı mı yedim acaba? Rüzgardan kendi kendime sinirim bozdum ya.
Allah'ım inşallah tez zamanda depremler olur, zelzelelere karışırız. Yer gök bir olur, dağlar denizlere kavuşur. İnşallah çaresizlik içinde kalırız Allah. Atlar sokakları basar, yürüyecek yol bulamayız, çukurlara düşeriz. Varloklar evimizin içine kadar girerler, istila ederler. Allah'ım tez zamanda amin ya Rabbi.
Amin.
Sizinkilerle de bir türlü tanışamadım.
Ne yapacaksın tanışıp? Ne olacak? Tanışıp da ne olacak? Ailemiz, aile yok bizde. Bizim ailemiz çok zor durumdayız aile olarak. Annem kaçtı benim. Babam dövdü annemi, annem beni dövdü. Ben babamı dövdüm. Mecbur kaldım. Sen eve bir gel. Bizim evdeki hallerimizi bir gör bizim. O ateşten çemberi bir gör. Kimse ayırmadı. Eniştelerim var benim bir sürü. Gelmedi hiçbiri. Yani o camlardan falan böyle yağ akıyor ya. İnsan kafasının yağlar akıyor camlardan.
<laughs> Vallahi inanamazsın.
Gerizekalı mısınız siz?
Abi gülsene.
Eyvallah. Gülemiyorum işte durduk yere.
Ne kadar uyuz, ne kadar sorgu sualci, ne kadar her şeyden kıllanan bir adam olduğunu farkında mısın?
Bakıyor, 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 gül, bakıyor, gül.
Tamam sen gülme, sen gülme, sen gülme. İğrenç gülüyor, biz gülelim.
Abi bak lisede beni tanımadığım bir kızla tanıştırdılar. Oturdum adımı unuttum ben. Mahmut ben dedim kıza ya.
En sevdiğin yönetmen? Evet. Reha Erdem. En sevdiğin şarkıcı Bülent Ortaçgil. En sevdiğin kitap Kürk Mantolu Madonna.
Ne diyor oğlum? En sevdiğim şarkıcı Serdar Ortaçgil. En sevdiğim at Kara Murat. En sevdiğim Kürt Madonna.
Merhaba, ben Serap.
Tohuma it.
Efendim?
But I don't.
If you wanna ride, don't ride a white horse.
Ne? Babam mı öldü?
Babam mı ölmüş?
Kalp krizi mi?
Kalp mi krizi?
Hangi hastane?
Hangi hastane?
Tamam hemen geliyorum.
Hemen mi gidiyorsun? Ne oldu, yandın mı?
Yok yok iyiyim ben.
Yanmış hep ya. Yanında diş macunu var.
Gitmem gerek.
Vereyim macunu. Allah kahretmesin ya. Çarptı, araba çarptı kızı. Garson! Garson çay getir. Çay getir, bir şey yap. Aldı götürüyor kızı. Yoğurt götürün kızı, bir şey yapın. Durmuyor da. 2 dakikada kızın hayatını kararttım. Yapışmış sinek gibi camına arabanın. Hesabı alabilir miyim ben acaba?